Bir anlamı yok korkmanın. Yani gidiyorsam eğer, bitiyorsa, bir daha gözümü açtığım zaman yanımda Umut olacak. Oğlum. Ona sarılacağım, koklayacağım. Allah biliyor ya nasıl özledim. Yani biliyorsun bizi kavuşturur dedim. Bundan korkulur mu?
Şş, canım.
Yok, yok ben üzül diye söylemedim. Gerçekten aklımdan geçti. Yani son anda öyle bir her şey yavaşlar, hani film şeridi gibi durur ya.
Biliyorum biliyorum.
Ama eğer gitmiyorsam da, yani eğer kalacaksam, bu hayat bir şekilde devam edecekse, o zaman da gözümü açtığımda Mesut olur. Tam karşımda olur. Bana bakar. Bana güzel bakar. O bana hep çok güzel bakar dedim. Ona kavuşurum dedim. Tam da öyle oldu.
İyi ki de öyle oldu. Yoksa ben sığamazdım buralara. Nereye gittiysem oralara bir yere bir şekilde.
Tamam, buradayız işte. Yaşıyoruz daha. Bu kadar ölüm lafı yeter değil mi? Ha?
Geçmiş olsun.